Merhaba arkadaşlar. Fransa'dan Bursa'ya gelen Yaşar kardeşimizin iki bin on yedi model Galaxy aracındayız. Aracımızın arkadaşlar bize gelme amacı I P C hayalet ekran yazılım yüklemesi. Aynı zamanda bu aracımızda Sync üç ekran mevcut. Sync üç ekranımızda, e, çok eski, yani fabrikadan çıkan harita sürümü mevcuttu. Sync üç ekranımızı, e, üç nokta dört sürüme çıkardık yazılımını. Aynı zamanda da F dokuz, e, Avrupa harita versiyonunu yükledik. Son sürümdür. Şimdi onları göstereyim size. Merhabalar.
Merhabalar.
Bir müsaade edersen amca. Şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Ee, son çıkan Mustang'lerin aynı zamanda iki bin on dokuz iki bin yirmilerde, e, kullanılan mavi ekran. Şu an en son, e, moda bir ekrandır arkadaşlar. I P C hayalet ekran. Şöyle görüntü bu. Şimdi buradan menüler arası biraz gezelim. Dört yol bilgisayarımız görüldüğü gibi geldi. Aynı zamanda günlük yakıt geçmişini de açtık. Sıradan gidelim.
Hepsi var şimdi değil mi?
Aracımız arkadaşlar çok dolu bir araç. Lastik basınç kontrol sistemimiz zaten aracımızda, e, mevcuttu. Yani onu da gösterdim size. Araç ayarlarımıza girelim. Alarm sistemini aktif hale getirdik arkadaşlar. Kapılarımızı otomatik kilitlemesini de aktif hale getirdik. Şurada yağ ömrünü de görelim. Yaşar kardeşimiz hatta başında gösterdim. İşlemi yapmadan önce yağ ömrümüz göstermiyordu. Çünkü, e, yağ ömrü dolduğu zaman gösterirdi ancak şu an anlık olarak görebilmektedir. Menümüzde de dijital hızımız olmak üzere hepsi mevcut. Şöyle kapatalım. Gayet stabil ve güzel oldu arkadaşlar. Şimdi, e, Sync üç cihazımızdan bahsetmek istiyorum. Yani fabrika çıkışı yazılım ve harita sürümü mevcuttu. Şu an biz bunun, e, üç nokta dört yazılım sürümüne aynı zamanda da F dokuz harita versiyonuna çıkardık. Şöyle görüldüğü gibi arkadaşlar F dokuz. Alt tarafı bilerek kapatıyorum. Stabil bir şekilde çalışmaktadır arkadaşlar. Yaşar kardeşimize hayırlı olsun. Güzel günlerde kullansın. Yaptırmak isteyen arkadaşlar açıklamalar bölümündeki numaramdan bana ulaşabilirler.
Acaba şey varmış ha, biliyor musun? Acayip bir var lan sende.